Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben gerçekten Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affı seversin, beni affet. Duaların geri çevrilmeyeceği bugün de Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bizleri rahmetinden mahrum bırakmasın güzel Mevlam. Hayırlı cumalar olsun. Cevahir var iken pul neye yarar? Aczini bilmeyen kul neye yarar? Herkes bir yol tutturmuş gidiyor. Mevla'ya varmayan yol neye yarar? Her yeni gün Allah'ın bize bahşettiği bir cennet teklifidir. Her şey sağlam bir tövbeye bakar. Cumanız mübarek olsun. Ey gecenin sahibi! Nasıl ki kudretinle geceyi gündüzle örtüyorsan, bizim de hatalarımızı, günahlarımızı rahmetinle ört. Rabbim, seni bugün de dua edenlerden, her daim şükredenlerden, sevmeyi bilenlerden, Ya Rabbi cennette gezenlerden eyle. Bir ayet. Allah gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilir.
Bir hadis. Allah buyurdu ki: Ey Ademoğlu! Günahın bulutlar kadar olsa da istiğfar ettiğin takdirde günahının çok oluşuna bakmam, affederim.